Ah Rauf abicim sorma. Sorma vallahi neler geldi başımıza güzel abim. Sen gittikten sonra İstanbul çok bozuldu. Bu kiracı da kaçtı. Vallahi sana öyle mahcubum ki anlatamam. Hayır bu ara nakit sıkışıklığım olmasa yoksa vallahi kendi cebimden ödeyeceğim. Allah!
Bir işi beceremedin Yaşar'cığım. Senin bu işi kavrayamayacağın belliydi. Ben evi satıyorum.
Yok yok abi, satmak falan yok. Nereden çıktı şimdi satmak ya? <laughs> Sen şimdi biraz sinirlisin güzel abicim, onun için böyle konuşuyorsun. Ha, sen hiç canını sıkma. Ben o kiracıyı bulacağım. Artık ondan 3-5 kuruş ne koparırsan koparacağım. Bu seni geçici olarak biraz olsun rahatlatır canım abi. Hürmetler, saygılar abicim. Saygılar, eyvallah, eyvallah.
Babam arada bir ödediğimiz kira için kaynak arayışına girdi. Ve bulduğu kaynak...
Ender!
Allah Allah, Allah Allah. İsmimizi değiştirmemekle büyük akıllılık ettik abi. Göreceksin İstanbul'da ne kadar Sivaslı varsa hepsi hemşericilik mantığıyla gelecek, bizden alışveriş edecek ya.
La kafa değil, zehir zehir maşallah.
Kardeşyan kardeşler gibi olacağız. Para basacağız, para.
İnşallah, inşallah.
Vay, vay, vay. Kolay gelsin şehrin azizleri. Hayırlı uğurlu olsun, tabela da ağlatıyor vallahi ha.
Ender.
Şerif. Hani filmlerde dünyayı ele geçirmeye çalışan psikopatlar vardır ya. Batman'deki Joker, Yıldız Savaşları'ndaki Darth Vader, Twitter'daki troller. İşte bunlar Şerif'i görse biz ne boş adammışız der, hacca gidip tövbe eder, Sivaslı kardeşler de kasiyer olurlardı. Şerif öyle biriydi ki...
Çocuklar, büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? Sen söyle Ender.
Öğretmenim bendeki ışığı fark etmişsinizdir zaten. Ben büyüyünce başbakan olacağım.
Tamam tamam Şerif, sen de söyle bakalım.
Babamızın Sivaslı kardeşler Halı Kilim Sarayı'nı kapayıp abim İrfan'la beraber gelecek vadeden bir sektör olarak gördüğüm bilişim sektöründe Steve Jobs'un ölümünü fırsat bilerek Sivaslı kardeşler Computer 58'i hayata geçireceğim.
<laughs> Evlenirsin de o zaman.
Evet, 7 tane kadından evlilik teklifi alacağım ki bunlardan 3 tanesi Türkiye güzel olacak. Ama hepsini reddedeceğim.
Başka başka.
6 tane diziden başrol teklifi, 3 değişik yapımcıdan single teklifi ve Fenerbahçe takım kaptanlığı alacağım. Cem Yılmaz bana tatlını devretmek isteyecek ama hepsini elimin tersiyle iterek reddedeceğim.
Aman evladım dur bir yavaş.
Şerefim ve namusum üzerine and içerim ki bunların hepsi gerçekleşecek.
Ne gülüyorsun?
İşin kötü tarafı Şerif bunların hepsini gerçekten başardı. Dediği her şey bir bir gerçek oldu.
Bu deli olanı gözün bir yerden ısırıyor ama sen kimdin ya? Kimin oğlusun sen he?
Cevap versene lan abine.
Şu yanımdaki Yaşar'ın çocuğuyum. Ender ben, Ender. İlkokulda aynı sınıftaydık. Liseyi beraber okuduk. Hatırlamıyor musun beni?
Lafa bak ya. Nereden hatırlayayım la? Sabahtan akşama kadar 50 bin tane fukarayla uğraşıyorum ben. Hepinizin suratı da birbirine benziyor. Nereden hatırlayayım la? Hiçbirinizi önemsemiyorum ki.
Güzel. Şimdiden ısındınız birbirinize. Hadi bakalım. Eti senin, kemiği benim.
Haydi, haydi.
Ya ben iş için gelmiştim de hani babam konuşmuştu ama olmuyorsa şey yapmamak, hani zorlamamak lazım. Ben ya gideyim yani şey...
Gülüyordunuz. Makara kukara yapıyordunuz. Şimdi altımda çalışmak için yalvarıyorsun. Enik gibi af diliyorsun. Kim kazandı Ender?
Bir dakika lan. Hani hatırlamıyordun sen beni?
Demek ki hatırlamamayı seçtim oğlum. Demek ki öyle uygun gördüm. Sen iş arıyordun değil mi? Ver lan civini. İçeride mülakat yapalım seninle.